PKK silah bıraksın mı? Bıraksın. Bırakır mı? Sanmıyorum. Bu e, bu tutum hala sürüyor mu? Sürüyor. Kısmi değişimler var ama ana trend aynı şekilde devam ediyor. Buna e, bir şekilde beklentiyle inanç arasındaki fark da diyebiliriz. E, toplum bu yürüyen sürece e, öngördüğü hedefler üzerinden destek veriyor. Yani bu PKK'nın silah bırakılmasını hedefleyen bir süreç olarak bu süreci gördüğü müddetçe sürece desteğini sürdürüyor ve Türkiye için de hayırlı olur. Türkiye için iyi olur diyenlerin oranı da sürece destek oranı da 60'ları buldu. Yani bu, bu da artık 50-55'lerden 50, başlayıp hatta ilk başlarda 40'lar düzeyindeydi. İstikrarlı bir şekilde arttı. Şimdi 60'ta duraklamış gözüküyor. 60 çok iyi bir oran bu tür toplumu ortadan kesebilecek siyasal süreçler için. Fakat ve üstelik bu yüzde 60 oranı neredeyse bütün siyasi partilerin tabanlarında da benzer oranlarda yani oranlar birbirinden farklı olmakla birlikte hakim eğilim bütün siyasi parti tabanlarında bu yönde. O nedenle zaten yüzde 60'ı bulabiliyor. Sadece AK Parti ve MHP ya da DEM Parti olsa yüzde 60'ı bulamazdı bu süreç. Fakat PKK'ya yönelik ciddi bir güvensizlik var hala. O güvensizlik yüzde yani 5 puanlık bir artış olmuş. E, e, silah yakma töreninden sonra, bırakma töreninden sonra ama o silah bırakma töreninden sonra da biz yine benzer şekilde sorduk, iki soru sorduk. Bugüne kadar sürdürdüğümüz soru formatının trendini yakalayabilmek için sizce PKK silah bırakır mı diye sorduk. Oradaki oranları aldık. Oradaki oranlarda 5 puanlık bir artış var. Yani e, evet PKK silah bırakır diyenler e, 35'ler 40'lar civarında ama bırakmaz diyenler 55'ler 60'lar civarında olmaya devam ediyor. Hakim çoğunluk yine bırakmaz diyor. Temmuz ayındaki silah bırakma töreninden sonra da e, PKK silah bıraktı. Sizce silah bırakma bundan sonra da devam eder mi? Yoksa sizce bu göstermelik bir? Ee, tiyatro muydu diye sorduk. Yani mealen söylüyorum buna benzer bir duyguyu ölçebilmek için. Orada da neredeyse PKK silah bırakır ya da bırakmaz da benzer oranlar çıkmış.